Rezil olma korkumun olduğundan farkına vardım. Mesela derste hoca konuşuyor, soru sormaktan utanıyorum. Aynı şey sosyal medyada yorum yazarken de oluyor. Bazen yazıp siliyorum ya da uzun süre düşünüyorum. Bende de vardı. Ee, derste söz alma söz almaktan çekiniyordum ve ben, ben bu anımı biliyorum. Yani net nerede geliştiğini biliyorum. İlkokulda e, ben abi sürekli soru sormayı çok seven bir insanım. Tamam mı? Durmadan soru soruyorum. Herkes işte hani aileme de, arkadaşlarıma da, hocalarıma da falan. Abi bir derste hoca işte ilkokul ne ders hani böyle bilim dersi işte adını unuttum. O zaman adı neydi bilmiyorum. Ee, maddenin şey hallerini anlatıyor. Katı, sıvı, gaz hali falan hoca anlatıyor böyle. Sonra başka bir derse girdik. Yine aynı hoca, trafik dersi. Kalem abi, bir arkadaşımın kalemi var. Gazetelerden çıkan böyle plastik kalemler olur ya. Hoca da işte bir önceki derste şey demiş. Katılar bükülemez, tamam mı? Abi kalemi aldım, tamam mı lan? Hani büküyorsun. <laughs> Plastik büküyorsun. Farklı şekillere sokabiliyorsun falan ama ben ona bir on dakika odaklandım böyle. Ya bu madem katı bunu nasıl bükebiliyoruz falan diye. Sonra derste farklı bir şey ya. Parmak kaldırdım. Ne oldu Yusuf dedi hoca. Söyledim bunu. Hoca da dedi ki ya şimdi bunun derste bunun sırası mı falan dedi. Herkes güldü abi. Herkes gülünce bak ben abi o noktada şey oldu. Ondan sonra parmak kaldırmakta sıkıntı çekmeye başladım. Bu arada hocamı çok severim. Hani kendisi çok iyi bir insan ama onu istemeden yaptı mesela. O istemeden her ne kadar onu yap istemeden hani böyle bir korkunun gelişeceğini ben de bilmese bile onu söylemesi ve yapması ben de uzun süre ta lise yıllarıma kadar e, korku oluşturdu ve ben hani parmak kaldırıp söz alırken yarım saat düşünüyordum belki. Ha bunu sonradan açtım. Bunu açmanın tek yolu abi insanlar hani rezil olmak diye bir şey yok. Yani insanlar herkes aslında kendi içinde özgüvensiz olduğu için sana gülmek istiyor. Olay orada yani sana gülen bir hata yaptın diye sana gülen kişi e, genelde özgüvensiz olduğu için güler. Ha tabii ki bir ustanın karşısında hata yaparsın, o sırada gülümseyebilir ama usta gülümser. <laughs> Usta dalga geçmek için gülmez. Hani usta <laughs> evet abi ses kırıldı çok konuşmaktan. Usta sana gülümsüyorsa çünkü kendi de orada olduğu için gülümsüyordur. Kendi de o süreçten geçtiği için gülümsüyordur. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla usta dalga geçmek amaçlı gülümsemez. Sana dalga geçme amaçlı gülümseyen herkes e, özgüvensiz olduğu için gülümser. Bunun farkına varmak lazım. İkincisi de sen de gül. Zaten sana dalga geçmek için gülümseyenlere karşı en büyük avantajın ya da en büyük kırabileceğin nokta sen de kendi yaptığın hataya gül abi. Yani hayat eğlenmek için var. Hayatta kendi yaptığın hataya gülmeyeceksen ne olacak? Yani hayat hata yapmaktan ibaret. Hayatta yaptığın her şey bir hata aslında baktığında. Hata yapmadan doğruya ulaşamıyorsun. Dolayısıyla kendinle gülersen zaten o seninle dalga geçmek için gülen kişiler de gülmeyecektir abi. Evet. <laughs> Sesimin kırılması birazcık kötüydü ama olsun. Bak ben gülüyorum mesela. Sesim kırıldı. <laughs> Evet. Devam. Kesinlikle evet. Ben e, Defalarca yaşadım. Yani sen utanırsan aslında kafanda kurmuş oluyorsun her şeyi. Sen utanıyorsun yani. Sen gülersen umurunda olmuyor. Yani kim, çünkü sen de gülüyorsun. Ben kendime gülüyorsam siz de bana gülüyorsanız benim de umurumda olmaz yani. Ama ben utanıyorsam siz bana gülüyorsanız içten içe sinirlenirim yani. Hani bu tarz bazen hocalar istemeden yapıyor. Bilmiyorum ama hocaların buna ekstra dikkat etmesi lazım abi. Yani buradan da rica edelim. Biliyorum yani bizi izleyen hocalarımız farklıdır kesinlikle ama hakikaten dikkat etmeniz gerekli. Yani bazen bir söylediğiniz şey e, istemeden söyleseniz bile e, o sırada kişide uzun yıllar etki edebiliyor. Az önce benim anlattığım olay. Hani ben hocamı çok severim bu arada. E, bana bir sürü artısı da dokunmuştur ama o yaptığı şey mesela her ne kadar istemeden yapmış olsa bile beni uzun süre etkiledi. O yüzden ekstra dikkat etmekte fayda var. Sınıf ortamında falan özellikle yani.